Osmanlı İmparatorluğu'nun duraklamasına da neden olan o tarihi hezimetin 2. Viyana Kuşatması'nın yaşandığı noktadayız. Burası Kahlenberg Tepesi, Avusturya Viyana'dan dünya alem herkese merhaba. Arsenal Askeri Müzesi'ne geldik. Avrupa'da Osmanlı'nın en fazla izi olduğu şehir Viyana. Viyana'da Osmanlı'yı en iyi anlatan müze burası. Buralarda görmüş olduğunuz heykeller tarihlerindeki büyük komutanlar ama hepsini eşit boyda yapmışlar. Ve ilginç bir detay bilgi var, onu da göstermek istiyorum size. Bazı heykellerin komutanların ayaklarının altında hilal var. Daha doğrusu sancak var. Bu da gösteriyor ki bu komutanlar Osmanlı'ya karşı zafer kazanmışlar. Böyle tabii ayaklarının altına hilali sancı almaları hoş bir şey değil ama onu betimleme adına da bunu koymuşlar böyle. Müze çok büyük ve güzel bir müze. Bakalım bizi neler bekliyor. Hemen ilk olarak bizi Franz Joseph karşılıyor. Bu Avusturyalıların son krallarından bir tanesi ve Birinci Dünya Savaşı'nı başlatan kral. Hatırlarsanız Sırp militanları Veliaht, yani bunun oğlunu Bosna Hersek'te bir köprü üzerinde öldürüyorlar. İşte o köprü üzerinde öldürüldüğü vakit üzerindeki elbiseler bunlarmış. Hatta şurada dikkat ederseniz kurşunun girdiği yeri de gösteriyor. Tam boğazından kurşun girmiş. Elbiseler üzerinde hala kanlar duruyor. Şuradaki araba da işte seyir halindeyken zaten vuruyorlar. Bu seyir halinde olduğu araba da bu. Sonrasında bu Sırplara savaş açıyor. Derken o savaş kocaman bir dünya savaşına dönüşüyor. Franz Joseph'in hemen karşısında da çok manidar bir Osmanlı askeri koymuşlar. Ama bu Osmanlı askeri Boşnak. Savaş Sırplara açılıyor ve aynı ırktan olan Boşnaklar Müslüman olduğu için, Osmanlı tarafında olduğu için Avusturya tarafında savaşıyorlar. Dolayısıyla bunu da buraya resmetmiş. Boşnak askerlerini, Osmanlı askerlerini kahraman olarak göstermişler. Burası da Boşnak askerlerinin kıyafetlerinin sergilendiği yer. Kıyafetler daha çok Batı ordusunun kıyafetleri gibi ama başlarına fes ekleyerek Osmanlı ordusu olmuşlar. Birinci Dünya Savaşı aslında Osmanlı'nın yenildiği bir savaş değil. Ama diğer ülkeler, yani diğer müttefik ülkeler yenildiğinden dolayı da Osmanlı da yenilmiş sayıldı. Arsenal Müzesi'nde Osmanlı izlerini takip etmeye devam ediyoruz. Bunlar ilk ateşli silahlarmış. Tabi o dönemde bunu kullanmak için en az 2 dakika uğraşmak gerekiyormuş. Osmanlı'nın bu ateşli silahları kullanmasındaki gecikmesinin nedeni, bu silahları kullanana kadar bir Osmanlı askeri 10-15 tane ok fırlatabiliyormuş. Yani biraz hantal olduğundan dolayı gecikmiş kullanmaları da. Bu da ilginç. Tarihin ilk makinalı tüfeği 350 yıl önce kullanılmış. Şuralardan barutları doldurup sonra kurşunları koyuyorlar. Arkadan da toptan patlatıyorlar.
Müzede Osmanlı olduğu bölüme geldik. Şurada hemen Osmanlı sancaklarını görüyorsunuz. Sancakların o iki tanesine dikkat ederseniz Hazreti Ali'nin Zülfikar kılıcı var. Çünkü onlar Yeniçeri sancağı. Yeniçeriler biliyorsunuz daha çok Bektaşi, o ahilik müessesesinden geliyor. Ondan dolayı da sancaklarında Hazreti Ali'nin Zülfikar kılıcını kullanıyorlar. Evet, ikinci Viyana kuşatmasının tablolaşmış hali de burada. Hemen önünde de savaşın nasıl cereyan ettiği ile ilgili bir harita var. Size buradan da bahsetmek istiyorum. Birinci Viyana kuşatması Kanuni zamanında oluyor. Osmanlı ordusu buraya kadar geliyor ama bu kapıdan giremiyor. Kapı yüzlerine kapatılmış oluyor. Daha sonra 1683 yılında 4. Mehmet tekrar Osmanlı ordusunu toplayıp bu Viyana kapılarına kadar geliyor. Bu kapıları açıp tamamen Avrupa'ya girmek istiyor. Fakat işte bu tepe o gelişin kaderini belirliyor. Burası Tuna Nehri. Şurada da Tuna Nehri'nden ayrılıp gelip Viyana sularını oluşturan ve şehrin bir kısmına koruma sağlayan nehri görüyoruz. Şu mavi şeritte şehrin etrafını örülmüş sur, güçlü bir koruma var. Osmanlı askerleri de işte şehrin şu kısmına otağını kuruyor ve şehri kuşatıyor. Kara Mustafa Paşa komutasındaki 120 bin kişilik Osmanlı ordusu bu tepenin eteklerine gelip çadırlarını kuruyor ve şehri bir anlamda dövmeye başlıyorlar. Avusturya İmparatoru bu kadar büyük bir ordu karşısında çaresiz bir noktaya geliyor ve bütün Avrupa ülkelerine kendisine yardım etmesi için çağrıda bulunuyor. Bu kırmızı oklar da Avusturya İmparatoru'nun Avrupa'dan destek istemesi üzerine gelen destekleri gösteriyor. Bu çağrıya da ilk olarak Polonya İmparatorluğu o zaman cevap veriyor. Polonya ordusu 35 bin kişilik bir orduyla desteğe geliyor. Kara Mustafa Paşa Polonya ordusunun geldiğini duyunca hemen ordunun içerisinde bir tim oluşturup arkadan girmeye çalışan Polonya ordusunu durdurmak istiyor. Ve askerlerinden oraya kimin gideceğini sorduğu vakit komutanların hiçbirisi gitmek istemiyor. Çünkü şehrin düşeceğini varsayıyorlar. Dolayısıyla ganimetin en güzelini ilk girenler alacak. Ganimetten mahrum kalmamak için de kimse gitmek istemiyor. Sonra Kara Mustafa Paşa Kırım Hanı olan Gazi Giray'a ordusuyla beraber gidip arka tarafta Polonyalıları engellemesini söylüyor. Fakat Gazi Giray da gitmek istemiyor. Bunun üzerine Kara Mustafa Paşa Gazi Giray'a askerlerin önünde bir tokat vuruyor. Ve daha sonrasında neden gitmiyorsun deyip bu bir emir deyip o şekilde Gazi Giray'ı Polonya ordusunu arka taraftan girişini engellemesi için gönderiyor.
Kara Mustafa Paşa'dan tokatı yiyen Gazi Giray ordusuyla beraber bu tepenin arka tarafında Polonya ordusunun geçeceği köprünün başına gidiyor. Ve daha sonra Polonya ordusu Polonya kralı ile beraber 35 bin kişi olarak geliyorlar o köprünün başına. Ve Gazi Giray'ın askerleri artık köprüye geldiler. Buradan geçit vermeyelim dedikleri bir yerde Gazi Giray hayır diyor. Onlar geçsinler köprüyü. Köprüyü geçtikten sonra biz onları telef ederiz, daha da iyi olur diyor. Tabii komutan olarak böyle bir strateji belirleyince emrindeki askerler de buna uyuyor. Fakat Polonya ordusu köprüyü geçtikten sonra Gazi Giray hiçbir şekilde Polonya ordusuna saldırmıyor. Saldırmadığı gibi şu cümleyi kuruyor. Bana tokat atan Osmanlı ordusu attığı tokatın cezasını çekecek diyor ve hiçbir şey yapmıyor. Daha sonra Polonya ordusu geliyor bu tepede Avusturya ordusuna katılıyor ve çok ciddi bir güç oluşuyor. Sonrasında da hemen şu arkamda görmüş olduğunuz kilisede bir ayin yapılıyor hemen o gece ve sabaha yakın buradan aşağıya doğru tepenin eteklerinde Osmanlı ordusunun konuşlandığı yere arkadan Osmanlı ordusuna saldırıyorlar ve Osmanlı ordusu o panik içerisinde bozguna uğrayıp o şekilde de savaşı kaybediyor. Kara Mustafa Paşa da askerlerle beraber kaçıyor ve daha sonra 4. Mehmet yoldayken daha İstanbul'a varmadan Kara Mustafa Paşa'nın kellesini aldırıyor bu hezimetten dolayı. Tabii bu tarihi hadisenin tartışılacak çok yönü var. Bir tarafta askerleri önünde bir hanın tokat yemesi, o tokattan sonraki yaşamış olduğu duygusal travma. Diğer tarafta bu duygusal travmasının neticesi olarak belki bütün bir orduyu etkileyecek, binlerce insanın ölümüne neden olacak bir ihanete sebep olması. Bütün bu yönleri ele aldığımız vakit gerçekten konuşulacak çok yönü var. Ama biz de yaklaşık 340 sene önce yaşanmış bu hadiseyi gelip yaşandığı tepede tekrar sizlerle paylaşmış olduk. Büyük bir hadise, koca bir imparatorluğun gerileme dönemini başlatacak kadar büyük bir hadise. Aslında baktığınız vakit bu tepede o anlamda, o tarihe yaptığı şahitlik anlamında bir tepeden çok daha öte. Savaşı anlatan tabloda en çok dikkat çeken şey ise Osmanlı ordusu askerlerini böyle gördüğünüz vakit hortlak gibi çizmişler. Demek ki korkunç bir ordu, gözleri nasıl canlandırdıysalar o şekilde de tasvir etmişler. Tipler gerçekten çok böyle korkunç, çirkin bir şekilde tasvir edilmiş. Bu tarafta ise Avusturya ve müttefik ordularının askerleri hepsi bebek yüzlü askerler yani. Yani böyle askerler de nasıl savaşmış o ayrı bir mesele de. Tabii savaş atmosferi içerisinde böyle bir tasvirin oluşması normal. Ama tarihçiler açısından baktığımız vakit objektif bakmak lazım. Böyle bir tasvir çok hoş durmuyor açıkçası. Ama milletler tarihlerini oluşturmak için en başta karşılarına düşman koymaları gerekiyor. Düşmanları da ne kadar büyük olursa, ne kadar korkunç olursa kendi tarihleri de kahramanlıkları da o kadar büyük olmuş oluyor.
Şu yukarıdaki tasvir 1697 yılında Osmanlı ile yapılan en son Zenta Savaşı'nı anlatıyor. O savaşta Padişah II. Mustafa'nın mührü emanet olarak Elmas Mehmet Paşa'da oluyor. Ve o vezir de savaşta şehit düştüğünden dolayı onun mührü, yani 2. Mustafa'nın mührü Avusturya ordusunun eline geçmiş oluyor. Bugün de burada Kaiser Leopold'un ayaklarının altında, atının ayaklarında bunu sergiliyorlar. O savaştan sonra da zaten Avrupa için artık Osmanlı tehdidi bitmiş oluyor. Bir anlamda Avrupalılar Türklerden kurtuluşlarının günü olarak o günü kabulleniyorlar. Tabii müzede ve başka yerlerde Osmanlı ordusu ile ilgili çok şey var. Çünkü Osmanlı burada bozguna uğradığı vakit ne var ne yok her şeyi bırakıp o şekilde buraları terk ediyor. Ve o zaman bu silahlar toplanıp Avusturya Müzesi'ne konuyor. Müzede saklanıyor. Mesela Avusturya ordusuna ait çok fazla silah yoktur çünkü onların silahları sonraki savaşlarda da kullanılıyor. Ama Osmanlı silahları kullanılmıyor. Bundan dolayı ta o günden bugüne müzelerle korunmuş vaziyette günümüze kadar gelmiş. Bu havanın da anısı çok büyük. Belgrad savunmasında Osmanlı ordusunda Avusturya ordusu bu havanla top fırlatıyor. Ve giden top Osmanlı ordusunun cephanelerine isabet ediyor. Ve büyük bir patlama oluyor tabii. 3000 tane Osmanlı askeri aynı anda orada şehit oluyorlar. Ondan dolayı da bu topu bir kahraman edasıyla buraya koymuşlar. Ama ilginç olan şey de hemen karşısında da Osmanlı'nın Viyana kuşatmasında kullanmış olduğu çadırlardan bir tanesini orijinal haliyle koymuşlar. Yani burada da bir anlamda yine mesaj vermişler. Bugün biz burada tabii Viyana kuşatmasını konuşuyoruz. Yani Avusturyalıların Osmanlı olan savaşını. Ama aslında Avusturyalılar, hatta bütün Avrupa kendi içerisinde o kadar çok savaş yapıyor ki 50 yıl savaşları, 100 yıl savaşları, 100 yıl savaşıyorlar. Niye savaştıklarını dahi bilmiyorlar. Onun haricinde işte Napolyon savaşları, Almanlar olan savaşlar. Yani totalde baktığınız vakit Avusturyalıların savaşlarının %5'ini dahi teşkil etmiyor Türkler olan savaşları. Nitekim zaten Birinci Dünya Savaşı'nda da müttefik oluyoruz. Konumuz Viyana kuşatması ama tabii tarihte böyle hep Avusturyalılarla savaşmışız gibi bir durum yok. Bu arada şunu da ifade etmiş olalım. Savaşlar sadece müzelerde kalsın. Bizim için de Avrupa için de çok önemli olan 2. Viyana kuşatmasını bizzat yapıldığı yerde ve müzesinde gelip konuşmuş olduk. Bu programı da burada bitiriyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Dünya Alem hoşça kalın.